Bak şöyle.
Ne bu halle, az önce nasıldın, şimdi nasıl oldun sen?
Evet. Lastikleri de
Ya
Ha?
çek dayı.
nasıl Masum abi?
Kıyafetlendi.
Vay vay vay.
Tam takım yalnız ha. Valla profesyonel bir çalışan.
Hemen tulum giymiş gibi.
Evet. Evet.
Yani Altıntaş'ımızın mahallesinin muhtarıydı kardeşimiz.
Ha, o da var. Evet.
Onunla muhtarlık yaptık. Güzel günlerimiz oldu. Biz böyle iç içe e, anılarımızı, güzel şeylerimizi paylaşıyoruz.
Evet. Sen köylülükte sararken adam il başkanı olmuş.
Ha, derken <laughs> terfi etti.
İç Anadolu'da yaşamak böyle bir şey işte Yunus.
Bırak İç Anadolu'yu, yaz gelsin yaz.
Yaz mı gelsin?
Harman, soğuk kolala.
Vay, ısıcık. Soğuk kola, vay. O Yunus yazı özlettin bayağı la, çok güzel anlattın ha.
İsmail'in şaşkınlığı.
Selamünaleyküm abilerim, babalarım, kardeşlerim, arkadaşlarım. Çelik Çiftliği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar abim benim.
Evet, İsmail'imin de ilk aldığı bir haberle.
Aha, nasıl şaşkınlık İsmail?
Renault.
Ben alacaktım emmoğlu.
Aha,
İsmail geç
<laughs>
ağzını kaktırdın galiba, sattık.
kaldın sen ya.
Yunus hoş geldin.
Oğlum.
Hoş bulduk abi.
Hadi. Hadi bakalım, hayırlı günler dayı. Tamam Akçıköylü dayılam. Yeğenleri getir gale bir gün. Tamam.
Götüreceğim deyip duruyorlar, devam izliyorlar.
<laughs> Sağ olun. Sağ olun dayım, bekliyoruz o zaman. Hadi görüşürüz. Abi Renault'u sattık.
Lan çek lan montu. Tamam tamam. Ha ha senin.
Renault'un son videosunu böyle denk geldi. Dedik bugün bir video çeken.
Efendim.
Renault gidiyor galiba. Ahmet düşüncelerini hislerini al.
Abi bir üzüntü çöküyor insana.
Çökmez mi oğlum?
Ha.
Gidecek, binip gidiyor la.
E araba kalıyor.
Vay.
<laughs> Bunu hediye bıraktılar abi.
Bunu nasıl lan? Nereye gidiyor? Bas bas. Vallahi gitti Yunus.
Yok oğlum, bu taraflarda hiçbir şey yok.
Yunus gitti.
Ha. Ne için sattım zaten.
Oğlum be.
Eee bu arabada bizim mi oldu kanka?
Ha?
Bu arabada şimdi oldu.
<laughs> Onu da sana mı bıraktılar galiba? Takasa mı girdin?
Ne bileyim ben?
Yok, burada hiçbir şey yok.
İsmail aslında bize yakışır böyle bir araba.
Vallahi yakışır.
Gala başlıkta değil mi?
Ve binsin hemen arabanın içine.
Ha?
Subliminal mesaj mı veriliyor burada? Renault'u da sattık.
Bilmiyorum ya. Müjde mi verecekler yoksa?
<laughs>
İtinayla dikkate alıyorum. Benim kafamda aynı şeyleri düşünüyoruz Ahmet.
Evet.
Öyle mi?
O zaman bu videoyla bir müjdeyi aldık abi. Bir tane <laughs> bir tane derli toplu böyle bir panel van.
İnşallah bakalım abi. Yakında.
Gali, aa bu Caravel'miş. Transporter da değil ha. Ha.
Karı var adamlar.
Biraz modeli düşük Caravelle.
Bunu hiç uğraşmıyorum oğlum ya.
Şimdi panel van da Mercedes Vito mu Ahmet?
Hiç uğraşmıyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Yoksa Transporter mı?
Ford'un da var.
Ford'un var.
Kostümleri falan.
Trafiği var şeyin, Opel'in. <laughs> O tarafa bakamıyorsun hiç utancından.
Ya trafik falan değil lan.
Vito biraz daha kibar.
Öyle mi?
Evet.
Ha.
İyi.
Herkes bakıyor bak, karşıdakiler de bir yerlere bakıyor. Bak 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 şuraya.
<laughs> Onlar, onlar nereye bakıyorlar?
Nereye bakıyorlar şimdi adam?
Ne bileyim ben.
Bunlar da pencereden geldi geçmeye bak.
<laughs> Vay. Bu pek çok köpek olmuş yine buralarda. Ne yaptınız?
Abo.
Köpek.
Ya bizim karabacak görünmüyor bu aralar. Biri kapadı mı ki? Aldı gitti mi ki ya?
Aa, o yok la.
Yok vallahi görünmüyor.
Çalmışlar.
İşlerinde en akılları şu giden var.
<laughs> Şu, şu deme.
Gel.
Vallahi acar bakalım.
Çok akıllı bir köpek bu ya.
Bunlar zaten üçü aile olarak geziyorlar.
Şu, şu baba, şu kızları diye şu da anneleri. Beraber takılıyorlar uçak. Ha şu kızlar onlar.
Bunlar hiç ayrılmıyorlar. Yani köpeklerde ilk defa aile olmayı bunlar da gördü.
<laughs> Değil, değil mi? Bireysellik yok. Hep grup geziyorlar.
Bunlar üçü grup geziyorlar. Anne baba yavru.
Evet.
Karabacak yok.
Ee, kızları da bak neredeyse anne olan der.
Karabaca
Onu hala gezdiriyorlar bak.
oldu o. Oldu mu? Oldu ya. Bu küçük kara köpekler bunun yavrusuydu.
Oldu mu? Hmm, öyle mi?
He. Samanlıktaki köpekler bunun yavrusuydu.
Yani bunlar gibi bir aile köpek görmedim ben.
<laughs> Varsa abi yorumlarda belirtin bakın.
Sizin dikkatinizi çekmiyor mu?
Çekiyor çekiyor.
Yani bunların üçü hiç ayrılmıyorlar. Anne baba
Ayrılmıyor.
He, benim evin buralarda da geçiniyorlar bunlar ortak.
Değil mi? Normalde yavru sütten kesildi mi alıp başını gidiyor ana buğa. Bunlar da kendi başlarının çarelerine bakıyorlar.
Evet.
He.
bunlar bırakmadılar.
Bunlar da öyle bir şey yok.
Bunlar everse de başlarına duruyorlar.
Everse de mi?
<laughs> Gelip gidiyorlar yani ha.
Gelin ettiler, yanlarında gezdiriyorlar kızdan değil mi İsmail?
<laughs> Ya.
<laughs> Olmayacak şeyler değil mi İsmail'im?
<laughs> Olur mu öyle?
Kötü kayınla bu. Kızı gelin etmiş yanında gezdiriyor.
Biz bak bir şey verdikten de salıveriyorlar bir süre. Ondan sonra bakıyor başımızın çayırı.
Ha İsmail.
He.
Kötü kayınla diyor mu alaca.
Evet.
Kızı gelin etmiş hala yanında gezdiriyor.
Hele göle kalsın. Belki damadı iş küvesi aldı.
<laughs> Damat.
Yo olsa iş güvesi damat da göz.
Damat da yok. <laughs>
Damat yok.
Damat boşanmış. Gitmiş bir yerlere.
Senin köpekler ne alemde?
İyi.
Bizim köpekler bizi. İsmail askere gidince ben geçeceğim onları galiba.
Ya ikisinden biri mi geçecek?
Yavruların ikisine geçeceğim.
İsmail'im beş sene arkasına baktın yavrulacak mı köpek diye.
<laughs> Ya.
Yavrula yavrulamaz kocak gidecek. <laughs> Bak be.
Beş seneden fazla.
Vallahi fazla o köpek.
Köpek yok yavruymuş kanka.
Bizim kısa bacak yaşasaydı yedi yaşında olacaktı.
Evet.
Ya.
Yani yedi yaşında gitti.
Ne bakalım Yunus'um?
<laughs> Yunus bu aralar bir utangaçlık çöktü sana.
Ha.
Kameraların arkasına arkasına geçiyor.
Soğuk soğuk.
Şöyle baksan ya, kameraya doğru baksan ya oğlum sen.
Bakıyor. Soğuk.
Nasıl bakın, gözden kaçırıyorsun adeta.
Daha yeni uyanmış.
Gözden kaçırmayacaksın böyle. Direkt kameraya bakacak gözlerinden. Bir bak bakayım, bir, bir göreyim mi?
Bakıyor ya, soğuk soğuk.
Kamera görmüş mühendisler gibisin lan.
<laughs> Arkasına arkasına dönüyor.
Hani kameranın karşısına geçen mühendisler falan var ya, hemen
Kaçıyorlar.
Sırtını dönüyorlar.
kaçıyorlar ya.
He.
Sen de öyle oluyorsun ya.
Soğuk ya.
Hep
Seni millet, güzel insanlar hep seni soruyorlar. Seni merak ediyorlar. Sen niye öyle yapıyorsun ki?
Soğuk.
Sen, sen gideli ben de kameraya küstüm.
Acık ısınsa.
Ben de işe çıkmıyorum.
Konuştuktan çok.
Beni de çıkartmıyorlar galiba bunlar.
Ne kadar çok takip ediyor.
Evet.
Tamam mı?
İnsanlar da soruyor, özellikle istiyorlar.
Yanına gel.
Seni görmek istiyoruz.
Oo, yalnız çok soğuk, üşüyoruz.
Sen olmadın mı?
<laughs> Evet.
Bugün bir ayrı soğuk oldu. Gece bu kadar soğuk değildi.
Kankam aynen ge- gece donmadı.
Karlı ayrı
Yalnız bugün gün içinde saat ikiden sonra falan epey bir soğuk olacak.
Oo.
Bugün eksi on altı gösteriyor. Hissedilene bakarsak galiba eksi yirmisi var bunun.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Ah, ah.
Vay.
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 Ekip tamam.
Bak söyle.
Ne bu halle, az önce nasıldın, şimdi nasıl oldun sen?
Evet.
Ya sikler de
Ya
Ha?
çek dayı ya.
İş
nasıl Masum abi?
Vay vay vay.
kıyafetlerinden tam takım yalnız ha. Valla profesyonel bir iş çalışan.
Hemen tulum giymiş gibi.
Evet.
Ya.
Yani işe hiç yabancı değil maşallah bunlar. Her işin ucundan tuttular mı kopartıp alıyorlar.
Ben de Yunus'a geldim sandıydım o iş elbisesini.
Yunus'un içeride var.
Yunus'unki içeride giymiyor. Koş bir giy bakalım hadi.
Güt ki gel.
Şey gibi.
Şeyde var.
Bak özel bu montla. Göster bakalım şuraya. Heh. Çelik derdi abi.
Heriflerden.
Ahmet'im de göster.
Çelikler.
Geldim giyeceksin ha şimdi.
Özel montlarına.
Onların altına taktım.
Yalnız sen böyle biraz dikkat çekiyorsun İsmail.
Evet sana.
Temiz üst başından.
Ben kanka büyüm, ben büyüm müdürüm.
Allah Allah.
Müdür müsün?
<laughs>
Mustafa, <laughs>
Yürü de bir yürüyüşün gören bakalım. Tam
Hadi
Bir müdür yürüyüşü
müdür ol.
müdür yürüyüşü yap bakalım be.
görem. Yürü bakayım be. Hadi.
Yap bakalım.
Koçum benim ya.
<laughs>
<laughs>
Oğlum müdürü yürüyüş değil lan o.
Mustafa amcam yok.
Kabadayı gibi bacakları attıra attıra gidiyor.
Sıra bende müdürlük sırası.
Abi biz işçiliği olarak kabul etmiyoruz yalnız. Nasıl edeceğiz? Sana baş kaldıracağız.
Mustafa amcam var müdürlükse sıkıntı yok.
Öyle diyorsun ha.
He.
İyi bakalım. Birazdan yukarı çiftliğe gideceğiz. Oraya gitmişken sen de bir fırsat üstünü değiştirirsin galiba.
Değiştireceksin canım.
Şimdi ee, şöyle olmuş. İki göçebe kardeşimiz iddiaya gitmiş.
Evet.
Ben soğukta öyle yürürüm böyle yürürüm demiş. Bir tanesi İsmail'im gibi havayı basmış. Basmış yürümeye gale.
<laughs>
Es deli rüzgar es demiş. Buldun yiğit demiş göçebeyi demiş. Biraz daha gidiyor üşüyünce esersin gale demiş.
Vallahi acar geliyor vallahi.
Buldun garip göçebeyi demiş. <laughs>
Üşüdükten sonra İsmail.
Benimki göçebe işi olunca öyle oldu.
<laughs>
Vallahi göçebe dedik. Aha bizim gö- Altıntaşımızın renkli simalarından göçebe kardeşlerimiz geldi.
Evet. Geldiler.
Nasip olursa bu arabayı onlara verdik bakalım.
Test sürüşünü tamamladılar ama.
Ha, olursa olacak, olmazsa olmayacak.
<laughs>
Gel gali gel.
Ne, videoya mı alıyorsunuz?
Videoyu alıyoruz arkadaşım, bundan YouTube kanalıma çekiyoruz.
Tamam.
Evet.
Şimdi nasıl etmiş, nasıl anlattım biliyor musun?
Ha.
Şimdi siz gelmeden giriş yaptım.
Hı.
Evet. Bizim altın taşımızın dedim renkli insanları, bu göçebe kardeşlerimiz renklidir dedim.
Tamam.
İki göçebe dedim havayı basmışlar dedim.
Tamam.
Rüzgara karşı
Ama şurada hata yapmışsın. Ee, Adalet Partisi il başkanım gelmiş diyecektin.
Ha pardon, daha da tanıtıma geçeceğiz.
Burada bir hata yaptın.
Hayır.
Onu, onu, onu da söylüyor.
Şöyle şöyle gelelim de bir
<laughs> Ünvanları da belirtem arada kaynamasın.
gel gel gel.
<laughs>
Sen başkanlıktan önce muhtarlık arkadaşımdın.
Yani. Yani.
Evet.
Muhtarlık mı?
Yani Altıntaş'ımızın mahallesinin muhtarıydı kardeşimiz.
Ha, o da var. Evet.
Onunla muhtarlık yaptık. Güzel günlerimiz oldu. Biz böyle iç içe e, anılarımızı, güzel
Evet.
Sen köylülükte sararken adam il başkanı olmuş.
şeylerimizi paylaşıyoruz. Ha, derken
<laughs>
Vay ya.
terfi etti arkadaşımız, il başkanı oldu.
Ulan ya senin. Allah razı olsun. Siz dostlarımızın sayesinde olacağız biz de.
Ben de dokuzuncu azaya yükseldim.
<laughs> Maşallah. <laughs>
Muhtarım gülme. dokuzuncu azayı nasıl olur muhtarım bana?
Evet.
Dokuzuncu azalım.
En kıymetli.
Tamam.
Muhtardan daha kıdemli.
Tabii.
Onda mesela şey yok yani. Yazın kalem ıvır zıvır yok.
Sigara aç. Şöyle ara ver verem.
Erlim.
Ne demiş? Es deli rüzgar es demiş.
He, bağırma doğru her şey.
Aa öyle dememiş.
Öyle mi diyor yok?
Buldun yiğit demiş. Gitmiş üşüyünce esersin gali demiş.
Yeter ya yeter. Yeter demiş ya. Vallahi keyfini çok. Her et mi diyorsun, dana eti mi, düve eti mi, neydi bu?
Vallahi ben de sabah görmedim.
Görmedim Allah aşkına.
Evet çok değerli takipçilerimiz. Amcam babam Afyon'a gittiler. Biz de işlere devam ediyoruz. Soğuk, kar, kış, kıyamet demeden ufaktan ufaktan atıyor.
Aynen. Kar hala da yağıyor.
Şu buza bak Yunus'la. Hava bayağı soğuk demek ki.
Ha. Soğuk soğuk.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz gençler? Ahmet abiniz burayı temizleyecek. Bu hayvanlar içeride bağlıydı. Şimdi dışarı çıkardık. Her yer dondu. Bugün biraz gece goyvede. O yüzden şu kapıyı açamam. Ahmet'in rahat bir şekilde gübreyi sıyırıp dışarı çıkarabilmesi için bizim bir, bir saat falan bir inek gütmemiz lazım.
İnekler çıkardı. Aynen.
Yalnız bu hayvanlar yaklaşık üç aydır kapalı.
Kaç güne kapalı.
O yüzden dışarı çıkınca biraz hoplayıp tülleme eylemleri gösterebilirler. Bunlara hazırlıklı olacağız. Hadi bakalım. Gidem kapıyı açam, ben de hayvanları süren dışarı çıkaram. Veysel yürü kapıyı aç sen kankam. Aslan ye. Orayı kapatma kapatma. Ahmet abin girecek ya traktörüne. Sür. Hem hayvanlar gezinmiş olur. Hem iyi kötü bir ot mot bir şey varsa onları otlarlar bir iki saat. Hem bir spor yaparız he Yunus.
Vallahi vallahi. Isınırız.
Hem de Ahmet abin burayı rahat bir şekilde temizle. Abi çok gübre oldu ya. Donunca. Şimdi koyvedi. Sıkıntı. Bugün hava biraz yumuşayınca şey yaptık.
Koymadık şimdi ben de koyuyorum.
Hayvanları ahırdan çıkardık. İçeride bağlı sistem duruyorlardı. Ha şunun da açıklamasını yapam. Ee, niye video gelmiyordu? Benim bir haftadır Finallen vardı. Yüksek lisansın son döneminin, ders döneminin finallerine Allah'a şükür verdim Yunus.
İnekler derlendi.
O yüzden e, şu bir hafta video çekemedik.
Aynen.
E, Ahmet de yazık işlere yetişemiyor benim yokluğumda. Öyle olunca bir haftadır video gelmedi. Bundan sonra sizin de desteklerinizden, takiplerinizden abi sık sık video atmaya çalışacağız. Haftada üç, dört, iki günde bir. Yeri geldi mi her gün video atacağız Allah'ın izniyle. Söylediğim gibi kış olduğu için içerik biraz az. Korkma korkma, gitmezler bir yere Veysel. Önlerine geçive gitmezler. Oo. Hadi bakalım.
Zıplasınlar, tırlasınlar.
Şöyle biraz hoplan ziplen.
Boka girmesinler de. Yok, çıkarım ya soğuk soğuk bak bunlar.
Girmezler la, onunla alışkınlar. Yunus sen sizin yemin tarafa doğru dikil. Birimiz köprüden yana dikilen. Hayvanlarımızı biraz. Abo, rüzgarın sesini de alıyorsunuzdur. Vallahi kesiyor kesiyor. Veysel hava soğuk mu? <laughs> Yo, sıcak demen lazım Erzurumlu dayı gibi. Aman dikkat et. Şey yapam, köprüden aşağı geçmesinler, buralarda dikilsinler. Geçen birkaç ay önce bir tane Instagram sayfasında güzel bir bilgi öğrendiydim. Bunu sizden paylaşayım. Hayvanın yerden otu kopartıp yiyebilmesi için gerekli olan boy bir santimmiş. Yerde bir santim ot varsa hayvan bunu kopartıp yiyebiliyormuş. Dana birazcık farklı kokulu alınca garip garip sesler çıkarıp hareketlenmeye başladı. Veysel bir saplanırsan don diye gübre çukurun üstünde geziyor. Bakın be. Sıkıştırmaya gerek yok hayvanları. Salamın biraz takılsınlar, hoplayıp zıplasınlar. Dana değişik hareketler yapıyor. Nerede o? Yunus ne yapıyor lan o? Şu danayı bir çekebilirsem. Yunus'u korkuttu bir tık.
Bana bana sarıyor manyak.
Aman Yunus'um dikkat et bak. Dana tehlikelidir.
Veysel sen o yana git, bu yana.
Gel bakalım. Ne yapıyor dana? Vay.
Böyle diyor.
Oynaya bir bakalım hadi.
Böyle.
Değirmenin oğlu gavaktan.
Soğuk soğuk soğuk.
<laughs> İnsanın beynini uçturuyor la soğuk.
Vallahi üç kat içinde.
Hala mı üşüyor? Yalnız kamerayı tutuyorum ya, elim melim dondu benim.
Yüzüm üşüdü. Bölüm eldivenler var.
Ona rağmen mi üşüdü?
Ona rağmen abi. Hava çok soğuk.
Veysel iyi çobana.
Ya.
Ha?
İyi bana bana delal.
Dana bir şey. Dışarı çıktı ya şimdi, farklı kokulu alıyor.
Sen eski danalı alsaydın ne diyordu? Boğuluyordu.
Evet. Oğlum. Sakin. Sakin. Abi bu ama öyle mi?
Lider benim diyor.
Herkes ayağını denk alsın. Vurmaya gelmesin bakalım.
Vallahi lidere göstermiş artık bak. Benim bir tane maskem vardı. Boyunluk.
Yunus sokulma, müdahale etme şuna. Bırak takılsın kendisi. Ürkütücü sesler çıkarıyor. Oho, elim çok üşüdü. Bak be. Ben videoyu burada durdurayım. Ellerimi ısıtayım, devam edelim.
Durduram. Hadi.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Evet çok değerli takipçiler, biz videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yunus ne yapıyorsun?
Vallahi iyiyiz, ateş yaktık.
Ateş mi yaktın?
Ateş yaktık.
Soğuğundan başka türlü mücadele etmek zor değil mi?
Zor.
Veysel nerede çoban çayı?
Çoban çayı yok.
Niye yok?
Yok.
Niye? Olsa güzel olmaz mıydı?
Olurdu.
Abi Yunus'umuz ateşimizi yaktı. İnekler yayılıyor. Emmoğlum da işe başladı. Şöyle size emmoğlumu da çekin. İtinayla temizlik yapıyor. Bu arkadaşlar da altları temizlenecek oldu. Orayı da temizleyeceğiz. Şu kabasını emmoğlum bir alsın. Önde kepçe, arkada sıyırgı. Kar da başladı. Hava da çok soğuk. Bütün olumsuz şartlarda çalışmaya devam ediyoruz abi. Pilot, pilot.
Nasıl dışarıda havalar?
Çok soğuk.
Tamam.
Yunus hemen ateş yaktı.
Ha.
Abi dedi, ısı diyor, donarız ateş yakam dedi.
Diyor mu?
Tamam dedim. Hadi bakalım. İnsanın yüz kasları falan donuyor. Konuşurken kelimeler tam çıkmayabilir ağzımızdan. Vay. İsmail'im. Ne yaptın?
İsmail donmuş.
Oğlum ninja gibi olmuşsun la İsmail.
Hava soğuk.
Soğuk deme. Dana nerede?
Aha buralarda.
Ne yapıyor?
Yola çıkmasa iyi.
Çıkmaz bariyerler var. Yalnız ateşte harlandı ha gençler.
Ben yakan demesem donacağız.
Değil mi? Hiç aklımıza gelmeyecek Yunus sen olmasan. Oo, şöyle. Soğukta ateşin başında. Boyuna beslen ateşi. Beslen. Bu kadarcık ateş bu soğuğa yetmez Yunus. Ay.
Böyle.
Yeter. E anladın bakalım gale.
Anlamadım abi.
Ne bileyim, insanlar sizi özledi, bizi özledi. on gündür video yok.
Yok.
Biraz tembellik ettik gibime geliyor. Hadi benim okul vardı. Sen de, senin de okul vardı, daha dün geldin.
Hadi benim de okul vardı.
İsmail, Veysel.
Benim de okul vardı ya.
Sen bir hafta oldu buraya geleli. Bir haftadır nerede video? İsmail.
Ben yokum.
Neredesin?
Nerede?
Sen köydesin ya, niye yoksun?
Ben yatıyorum.
Alacaksın eline kamerayı, çıkacaksın, çekeceksin.
Ben alsam kamerayı kara kara ağaçlarımla paylaşım yaparım.
Tamam, garaj tarımında yap. Ne bileyim, çakı tarımında yap.
İstediğin yerde yap.
Bozdemir tarımında yap. Nerede yaparsan yap.
Ya.
Değil mi?
Aynen.
Ne diyorsun bu konu hakkında?
Yok.
Bir kameraya bak bakalım bile.
İsmail'in bak geldi.
Vallahi şunlar ne güzel giyinmiş yalnız ha.
Sıkı sıkı giyinmiş.
Arada şey yapam. Şoförü de çağıram da elini ayağını ısıtsın, donmasın. Donar mı?
Eldivenler tülü içi.
Don dona.
Elin, elindeki eldivenler tülü.
<laughs> Tülü eldiven mi giymiş? Donmaz mı?
Oo.
Hayvanlar yayıldı. Hatırlarsanız dört beş video önce bir rop, ropa videosu çektik. Buradan pancar sağdı. Pancarlan kırıkları, küçükleri falan kalmış. Çamurun içinden çıkarıp yiyorlar. Şu an tek korkum yiyemeyip bütün bir şekilde yutup boğazlarında kalması. Allah göstermesin. O zaman sıkıntı oluyor. İnşallah başımıza öyle bir şey gelmez. Öyle olursa Yunus senin eller küçük, hemen ineğin boğazına elini sokacaksın. Kolunu.
Sokarın hiç sıkıntı.
Pancarı alacaksın, getirecek.
Hiç sıkıntı.
Allah göstermesin, yoksa sıkıntı.
Daha sonra çıkardıktan sonra pancara aa burada yiyeceğiz.
Bunlar aa, ateşe koyacaksın da yiyeceksin değil mi?
Bir de ineğin ağzındakini yiyecek. Ne kadar
Ee, na, nasıl edecek?
yiyecek ineğin ağzındaki çıkan pancarı.
<laughs> İneğin ağzından çıkan pancar yenilmez mi?
Aa lan ne yenir mi lan? Salyası gekı.
<laughs> Veysel
Pislikler ben.
Yenmez mi la?
yer bence.
Ben.
He.
Yenmez mi la?
İsmail'le ben yerim o zaman.
Elimi bile değirme. Pancar en güzel fırında olur.
Bunlar da tadını bilmiyorlar Efe.
Değil mi? Ateşin üstünde olmaz değil mi?
Ateşin üstünde olmaz.
Ateşin üstünde ne olur en güzel?
En güzel ne olur?
Mangal.
<laughs>
Mangal olur, çoban çayı olur.
Aynen.
Veysel eski çobanlı adamdır. Bakma sen Veysel'e. Senelerce adam çayırlarda koyun gitti. Bak. Adam getiriyor abi.
Yapıyor musun sporu?
Temizleyeceğiz.
Öğrenci kim?
Hepimiz girişeceğiz şimdi.
Bu da alıyor.
Bızağlı ha. Bızağlığın altını temizleyeceğiz. Sen bir kabasını al.
Hayır.
Kabasını al, kabasını.
Çok fazla detaylı temizlemiyorum zaten.
Tamam.
Bir tane tekrar çevirsin.
Tamam.
Bu haberim var, bu inekler kim?
Şimdi ben gidiyorum, inekleri çeviriyorum. Biri yanımda geliyor Yunus. Senden gidiyoruz. Siz de kürek alıyorsunuz. Bızağlıktaki boku dışarıya kaktırıyorsunuz Veysel'le. Veysel ateşi besle. Birazdan üşümem. Yunus hadi gidelim gülüm. İnekleri topluyorum. Ahmet abi ben işim bitmek üzere diyor.
Ya.
E, elimizde hiç çomak da yok. Gidiyoruz öyle ya.
La.
Ha şu yerdekini al. Ha şunu.
Dur.
Aa buradan bulduk gülüm. Erik dalı mı bu?
Bak. Erkek.
Erik dalı gevrek midir?
Gevrek.
<laughs> Gevrek diyor. Köyü özlüyor musun Çavdarhisar'dayken?
Tabii ya, özenmez mi? Şöyle.
Gidene mi?
Hayvan, hayvanlara bak.
Soğuğu bile çok güzel köy.
Oh!
Ha?
Aman.
Güzel değil mi?
Geçen sene altı kat çorap giydim.
Altı kat.
Wow, soğuk ya.
Şimdi kaç kat var?
Şimdi ikişer ikişer var.
İkişer ikişer ya iki kat var üst üste öyle mi?
İki kat. Yine de fayda etmiyor.
Ha. Etme yine de donduruyor.
Vallahi soğuk.
Soğuk abi. Soğuk görünüyor resmen. Şey gibi lan böyle çamur, puslu bir hava, karanlık, orta çağ filmi çekiyormuş gibi.
Kurtlar gelecek, öyle aksiyon olacak her şey.
He? At bokunun içinde böyle Yunus.
Ne?
At boklarının içinde kılıçlarla savaşıyoruz falan. Game of Thrones ne dedin?
İyi olur.
<laughs> İyi mi olurdu?
Kurtlar girdi.
Barutu icat oldu, mertlik bozuldu mu?
Ha ya.
Ha? He ya mı?
Ha.
Oğlum senin konuşasın yok gibi acık bu aralar.
Soğuk abi.
Soğuktan konuşası gelmiyor mu senin?
Allah soğuktan. Bunu sıcamıyor. Böyle sıcak yatak falan olacak ki uyuyor.
Vah girmeyecek. Bu soğukta da, da üşüme, uyumasını güzel olur değil mi?
Gir. Aa.
He?
Soğuk ayağını vallahi ben olarak koydum mu? Soğuk.
Oo, o zaman karıncalanır. Hadi sürem götürem şunları. Oh, hadi gidiyorsunuz gari. Bu kadar özgürlük yeter. Yunus koş. Ben de şu deli danayı süre. Bu iyice delirdi ya. Yürü. Yürü delirme yürü. Abi yanına dolan sen önden çel. Ben de bunları süre. Koş bakalım hem ısınırsın yürü. Ha. Hadi. Hadi kızım. Ha. Hipotermi geçireceğim ellen falan. Soğuk yanığı olacak resmen. Ya. İç Anadolu'da yaşamak böyle bir şey işte Yunus.
Bırak İç Anadolu'yu, yaz gelsin yaz.
Yaz mı gelsin?
Aman diye.
So, kış istemiyor musun pek?
Oh.
Yaz daha mı güzel? Yaz şort, şort, kısa şortla geziyorsun değil mi?
Yaz daha güzel. Kısa şort, harman, soğuk kolala.
Vay, ısıcık, soğuk kola, vay. O Yunus yazı özlettin bayağı la, çok güzel anlattın ha.
Tabi harmanda soğuk kola işi gibi de harmanın sıcaklığında ısındım galiba ateş suyu gibi olur.
Vay. Vay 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 vay.
İçilmez be.
Eyle.
Ay.
Harmanın sıcağında soğuk kola. Yunus yazı özletti hepimize ya. İnsanlar şey yapıyor.
Keseceksin karpuz. Karpuzu keseceksin.
Sahilde şortlarla bikinilerle fotoğraf atıp yaz gelsin artık işte yazı özledim falan diyor ya Yunus.
He.
Senin de yaz özleme bir göstergen harmanda soğuk kola içmek.
Tabi harmanı.
Deniz, sahil falan bize göre değil.
Aa, sadece öyle gör.
İç Anadolu'da yaşadın mı değil mi?
Tabi.
<laughs> Canın yerim. Hadi bakalım sür kapatalım şunları gari. Evet çok değerli takipçilerimiz. Bugün günümüzün böyle küçük bir anısını, küçük bir parçasını sizler için paylaştık. Dediğim gibi videolarda uzun aralar verdik. Birkaç sorumsuzluk ettik, bunun farkındayım. Bundan sonra bu şekil durumlarla karşılaşılmayacak abi. Allah izin verirse iki güne bir video yükleyeceğiz. Bu videoda da gümbür gümbür geri geldik yalnız. Amcam, babam, Yunus, Veysel, İsmail, Ahmet, ben. Saymak da bir nefeste sayamadım. O yüzden şimdilik videoya burada son veriyoruz. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Çelik Çiftliği'ni beğenin, abone olun, destekleyin. Arkadaşlarınızla paylaşın. Sayımız büyüsün. Motive olan video atmaya devam edelim.
İzleyin.
Evet.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Hadi bay bay.